Arkadaşlar motorda değişiklik yapma sırası artık bu kısma geldi. Bu kısma daha önceden sıcaklık göstergesi takmıştım. Sadece termostat olarak V1209 olarak geçen bir termostat modül takmıştım. Onun ekranı tam buraya sığıyor ve çok güzel uymuştu, çalışıyordu. Şu anda sökülmüş hali olduğu için o kısmı gösteremeyeceğim çalışmasını ama daha önceki video eğer çekmişsem onu videoyu da bu videoya ekleyebilirim. O termostatın ucuna benim buradaki bir tane sensör yerleştirdim. Hatta orijinal yağ çubuğumu bozmayayım diye, orijinal yağ çubuğuma zarar görmesin diye bir tane motorcudan yağ çubuğu aldım ki <laughs> orijinal yağ çubuğu daha sağlam, orijinal yağ çubuğundan daha sağlam olduğunu gördüm ama orijinalini yine de bozmadım. Bu soket olarak yaptım bu kısmı. 12.09'un üzerinde bu soketimiz var zaten. Bu soketi kartın üzerinde direkt lehim yaptım. Bu kısma almıştım. Bu kısımdan direkt çıkarıp takması daha kolay oluyordu. Hemen bu kısımdan tek el olduğu için zor söküyorum. Bu şekilde kısa bir kablo bıraktım. Yani siz de eğer bu sensörü bu şekilde yapmak isterseniz bu kısma yapabilirsiniz. Sensörü bu şekilde delikler açarak hani sağlam bir şekilde tutturdum. Bir yere, herhangi bir yere sağa sola gitmesin diye. Yağın tabanına kadar geliyor ve yağın sıcaklığını, yani benim motor yağımın sıcaklığını buradan görebiliyorum. Bu sayede motorumuz ne kadar uzun, özellikle uzun yoldayken ne kadar ısındığını görebiliyordum. Yani bu sayede motorun sıcaklığını kontrol edebiliyordum. Fakat şöyle bir sıkıntım oldu. Uzun yoldayken özellikle cebimde sürekli telefonu elime alamayacağım için saati de görme isteği gereği duydum. Saati de zaten bu modül üzerinde 3 tane dijital gösterge, 3 tane ekranda 3 tane bölüm var. 3 bölümde sadece sıcaklık gösteriyor. Bu bölümde şey göremiyoruz. Ne diyeyim size, saat gibi bir bölüm göremiyoruz. İnternetten araştırdım. Kendim yapmaya karar vermiştim. Modülünü kendim çizmeye karar vermiştim. İnternetten araştırdım. Bir tane saat, batarya voltajı ve bu sıcaklık sensörünü algılayacak bir tane modül buldum. Çok güzel bir modül. Şimdi o modülün buraya kurulumunu yapacağız. Bu ekran oranına baktım. Benim 12.09 tam bu ekranın şu ön arka tarafından geldiğinde şu böyle belli bir bölüm var. Tam o kısma yerleşiyor. Fakat şey yerleşmiyor. Bu yeni aldığım modülün ekranı biraz daha geniş olduğu için bunun iç kısmında bir açma temizleme yapacağım. Bu temizlemeden sonra montajını yaptığımda artık videoda göreceğiz. İlerleyen videonun ilerleyen zamanında bu eklemeyi yapacağım. Hadi iyi çalışmalar bize. Modülün son halini bu şekilde tasarladım.
Modülün arka kısmındaki bağlantıları çıkartarak ek kablolarda düğmeleri yerinden kopararak çıkartabildim anca. Düğmeler yerine farklı renklerdeki kabloyla bir tane eski bir teybin üzerinden söktüm. İki tane tuş takımı switch'i bağlantılarını yaptım. Sanki düğmeleri uzatmış gibi oldum. Bunu benim motorumun ön panelinin altına bir yere saklayacağım. Direkt dışarıya bir bağlantı yapmayacağım. Çünkü içine su alabilir. Su aldığında çok çabuk dengeyi kaybeder ki motorları sürekli yıkıyoruz. Yağmur altında kalabiliyor. O yüzden alta bir yere saklayacağım. Su almasını engelleyeceğim. Onun haricinde şu anda sensör bağlı olmadığı için biraz önce gördüğünüz gibi az sonra yine gösterecek. Çizgi çizgi şeklinde gösteriyor. Şu anda sensör bağlı değil. O yüzden şu anda sürekli devir daim yapıyor. 4.7 volt. Şu anda batarya voltajım 20.06 tarihim. İstersek saatimiz. İstersek tuş takımından ayarlar. Özel parametre ayarları var. A, L gibi. Sağ taraftaki tuştan saat. Sadece şu anda 7. ayın 2'si olarak tarih. Ondan sonra derece. Tekrar batarya voltajı. 23.06 saat. Ve birinci 20 saati ilk gösterdiğinde durdurursak sürekli devrediyor. Fakat şu menüde gezerken saati geçtikten sonra tekrar bir de saati gördükten sonra bir daha basarsak saati saati gösteriyor. Bu sayede motorumuzda sadece saati görebiliyoruz. İstersek diğer menüleri göstermeyebiliyoruz. Ama ben şu hareket ettiği daha çok hoşuma gittiği için bu şekilde bırakıyorum. Bu sayede hem dereceyi, saati ve batarya voltajını sırayla bir şekilde görebiliyoruz. Cihazın kablolarını bağladık. Bu kafa üzerinde kafayı söküp şu kısma bizim ekranımızı yerleştireceğiz. Kafayı sökmek için benim elimdeki motorda şurada tam olarak gözüküyor mu bilmiyorum da şu kısımda iki tane somun var. Bir burada, bir de onun karşı tarafında somunlarımız var. Bir de bir arkada bir somunumuz var. Tam olarak videoda gözükmüyor ama o somunları söktüm, kafayı çıkaracağım. Kafayı çıkarttıktan sonra şu ön tarafı açıp bu kısımda ekranı buraya yerleştireceğim. Son olarak tüm bağlantılar aşağıda fartasın içerisinde. Genelde bu tip motorlarda tamamen fartasın içerisinde yapılır genelde bağlantılar. Fartasın içerisinde kablolarımı getirip orada bağlantılarımı yapacağım. Gerekli besleme ve sensör bağlantılarımı orada yapacağım. Fartasının sökme şekli de şu altta bir tane civatamız var. Hemen şurada. Bu civatayı, vidayı söktüğümüzde şu kafa çıkıyor. Kafa çıktıktan sonra arka tarafındaki tüm kablo birleşimlerini görürsünüz. Yani genelde bütün motorlarda böyledir.
İşte bütün kablo bağlantılarımın olduğu kısım burası. Sıkı sıkış tıkış şekilde bu segmentteki motorların genelde tüm bağlantıları buradadır. Benim daha önce bağladığım kablolar burada kırmızı ve siyah kablo olarak daha önceki oraya bağladığım ekranın besleme kablosuydu. Ben bunu iptal edeceğim, çıkaracağım. Yerine şimdi yeni taktığım ekranın besleme kablosunu bağlayacağım. Onun haricinde oraya gelen bir tane sensör kablom vardı. Sensör kablom alttan geçiyor. Sensörüm de daha önce dediğim gibi oradaki yağ sensörümden geliyor. Alttan grenajın içerisinden buraya geliyor ve burada bağlantımı yapıyorum. Motorun kafa kısmını söktüm. Kontak ve sağ sol sinyal ışıkları burada. Bunun üzerinde tam olarak şu kısımda görürsünüz. 4 tane 1, 2, 3. Şurada 4 tane vidalarımız var. Yıldızlı tornavidayla bunu söküp şu kapağı ayıracağız. Bunun içerisinde ekranın olduğu kısmı bizim elimizdeki modülü yerleştireceğiz.
Arkadaşlar bu kısım biraz uğraştırdı. Daha önce kullandığım V1209 modül tam olarak bu ekranı, display'i buraya uyuyordu. Fakat bu uymadığı için pense ve bıçak kullanarak biraz genişletme yapıyoruz ekranda. Bu sayede tam oturmasını sağlıyoruz.
Genel olarak iki tane bağlantımız var. Bir tanesi besleme kablosu. Besleme kablosu bağlantısını kabloları takip ettiğinizde kontaktan gelen kablodan tespit edebilirsiniz. Bunu özel olarak şimdi ayrıntılı olarak anlatmayacağım ama kolay bir yöntemi olan en kolay yöntemi ölçü aletiyle kontrol etmektir. Veya da seri lamba devresi yaparsanız bir tarafını eksiye bağlayıp bir tarafını da bu kontaktan gelen kablolarla dokandırdığınızda, kontağı açtığınızda hangi kablo yanıyorsa o artıdır. Yeşil kablo genelde bizim motorlarda yeşil kablo gövdeye bağlıdır. Gövde negatif eksidir. Yani bir tarafını yeşile, bir tarafını bu kontak açıldığında yanan kısma, kontak açıldığında enerji olan kısma bağlıyorum. Diğer ben şimdi tam olarak daha önce bahsetmedim. Bu şeyimden, sensörümden gelen bir tane kablom vardı. Bunu da güzel lehim olarak lehimleyerek ek yaptım. Çünkü sensör önemli bir değer. Diğerini de lehimledim ama diğerini çok özel olarak çok özenmedim lehimini yaparken. Ve bu şekilde bağlantımı yaptım. Şimdi haritasını kapatıp çalıştıracağım. Sıcaklık probumu bu şekilde ben yerleştirmiştim. Herhangi bir yere temas etmeyecek şekilde. Ve buna bir buzlu su yaptım. Ama sade buz değil. Buzlu su olacak şekilde. Şu anda bulunduğu yer su. Buzlu su 0 derecedir. Şu an ekran 0,6 0,5 derece gibi bir değer okuyorum. Yani bu değer içinde bir kalibrasyon yapmama gerek yok. Zaten 1 derece civarında bir değer okuyabiliyorum zaten şeyde. Cihaz öyle bir ayar yapabiliyorum. AC diye bir menüsü var. Bu menüyü zaten şeylere ekleyeceğim ben. Bu menüde kullandığımız değerleri, parametreleri ben açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da görebilirsiniz. Bu şekilde kalibrasyon testimi yaptım. Şu anda sıcaklığımı da çok güzel görüyorum. Kullanmaya başlayabiliriz bu şekilde.
Şu an motorum 33.3 derece gibi bir yağ sıcaklığı gösteriyor. Bu da sensör biraz önce buz testi yaptığım için sensör soğuk ancak kendine geliyor. Bunun haricinde tuş takımını, tuşları, iki tane tuşu var zaten. Ben onları buraya sakladım. Bu alt kısma saklıyorum. Su almasını engelliyor. Yani bu kutu üzerine şu kısımlara delik açabilirdim veya yanlara delik açıp özel tuşlar ekleyebilirdim ama bu ara motor sürekli ıslanıp yıkanacağı için oradan içine su alması, bu kısmın kafanın içerisine su almasını istemiyorum. Burada tuşlardan ben ekrandaki değerlerimi değiştirebiliyorum. Mesela şu anda 13.1 volt, 20-33 saat. Dediğim gibi parametreleri bu şekilde değiştirirken ikincide durursak, yani saat gözüktü, bir daha basarsak sabitliyor. Fakat parametreye geldik. Saat bir defa gözüktüğünde elimizi çekersek şey yapmaya başlıyor. Derece, batarya voltajı ve saat olmak üzere sürekli bu üçünü değiştirebiliyor. Ve parametreleri değiştirerek bu değerleri de değiştirebiliyoruz ama çok aşırı etmene bir ayar mekanizmamız yok. Kısıtlı bir ayar skalası veriyor bize. Bu ayar skalası içerisinde değişiklik yapabiliriz.